Herkese merhabalar. Öncelikle usta değilim, onu bir belirteyim. Klozetiniz sürekli su kaçırıyorsa bunun iki tane sebebi oluyor araştırmalarıma göre. Bir tanesi şu şamandıra dediğimiz olay. Diğeri de bu gördüğünüz sifon. Şimdi bu sifonu sökmek için ben çevirdiğimde sürekli boşa dönüyordu ve sökemiyordum. O yüzden klozeti yerinden ayırdım. Öncelikle bu tarz klozetlerde, yere montajlı klozetlerde diyelim. Bunun gördüğünüz gibi klozet montaj şeyi yok. Bunların iki tarafında şöyle bir delik oluyor. Buraya bir tane ne takıyoruz? O söktüğüm aparatı da göstereyim. Şöyle bir tane vida geçirilmiş. Eğer içini gösterebilirsem nokta nokta orada bir bağlantı yeri var. Bunu bağladığınızda yere sabitlemiş oluyorsunuz. Yani ben onu oynatmış oldum. Fark etmez, zaten silikonla tutturacağım. Şimdi ben bunu söktüğüm halde klozeti hiç oynatamıyordum. Bunun sebebini söyleyeyim ben size. Yere silikonladıkları için. Yani bunu hiçbir türlü oynatamıyordum. Silikon o kadar tutuyor mu demeyin, tutuyormuş. Maket bıçağı yardımıyla silikonu böyle keserseniz çok rahat bir şekilde klozeti döndürebiliyorsunuz. Boşa dönen sifon için konuşuyoruz bu videoda. İkinci adım olarak şu rezervuarı yerinden sökmemiz lazım. Nasıl? Şöyle onu da içinden göstereyim. Kaldırdığınızda gördüğünüz gibi burada bir bacak var. Su kaçırdığı için buralar sararmış. Kusura bakmayın. Şöyle flash açayım. Şu gördüğünüz ayakları alttan karşılığı var. Öbür taraftaki sonunu gevşettiğinizde iki tarafı da sökebiliyorsunuz ve karşımıza bu çıkıyor. Gördüğünüz gibi artık ben mesela bunu söktüğüm için şöyle rahatlıkla size gösterebilirim. Normalde bunu tık yaptığınızda oturuyor. Herkesin dediği gibi bunu çevirip de sökebiliyorsunuz. Ama sürekli boşa dönüyorsa tek yolu dediğim gibi klozeti yerinden sökmeniz. Klozeti böyle yerinden ayırdıktan sonra alttan şu rezervuarın demirlerini bıraktık. Daha sonrasında demirleri boşa çıkarınca burada gördüğünüz gibi şu beyaz kelepçemiz gevşek olduğu için yukarıdan boşa dönüyormuş. Kelepçe biraz kireç tuttuğu için zor ayırdım. İki elle bir şekilde bu kelepçeyi buradan çıkarın. Kelepçeyi çıkardığınızda zaten sizin karşınıza sifon geliyor. Şöyle alttan bağlantı aparatımız var. Bu aradaki şeylerin hepsini değiştirebilirsiniz su kaçırıyorsa. En önemlisi de benim yaptığım şeyi söyleyeyim. Şu gördüğünüz silikon conta var ya, beyaz olan. Ben onu ters çevirdim. Artık sökmeyi öğrendiğim için onu değiştirmeye gerek kalmadı. Eğer suyu hala kaçırıyorsa şu beyaz contayla beyaz köpük gibi ke- bu kelepçeleri yapacağım. Sarı suları yanlış anlamayın, dediğim gibi pas suyu onlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Sürekli bunu boşa çeviriyorsanız dediğim gibi tek yolu klozeti sökmek. Klozeti sökmek için de maket bıçağı yardımıyla zemini kesiyorsunuz. Varsa şu kenardaki vidayı söküyorsunuz. Daha sonrasında rezervuarın iki tane tutan ayağını alttan ayırarak bu gördüğünüz görüntüyle karşılaşıyorsunuz.